Merhabalar. Ee, Bugün Liya'da düğünümüz var. Önceden çok teşekkür ediyoruz tüm organizasyonu yapan herkese. Her şey çok mükemmel. Liya ile ilk aslında tanıştı, tanışıklığımız Instagram üzerinden oldu. Ben bir Reel'da gördüm. Çok beğendim mekanı. Ve düğün için mekanlar bakıyorduk İstanbul'da. Ee, geldim buraya, randevu aldım, baktık. Her şeyi çok beğendik. Yani ilk bakıştan aşk gibi bir şey oldu. Ve hemen burayı tutmayı tercih ettik. Ve çok çok mutluyuz burayı tercih ettiğimiz için. Her şey süperdi, mükemmeldi. Tüm isteklerimiz ne kadar zor olsa da yapıldı.
Tam onu söyleyecektim.
Çok süperdi gerçekten her şey.
<laughs>
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok güzel geçti her şey. Bu yaz günlerinde yapabileceğiniz en güzel seçim. Kesinlikle. Öğlenleri biraz sıcak oluyor. O da Türkiye'nin sıcağı ama akşama doğru çok güzel oluyor hava. Eğlence olarak da çok güzel. Nigar'ın da söyle eş, eşimin de söylediği gibi bazı problemlerin üstesinden çok güzel geldiler.
Yemekleri de harika bu arada yani.
Bizi yormadan sağ olsunlar. Her şey için teşekkür ederiz.
Bir alkış.
Şimdi de after party zamanı. <laughs>